Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Select 2'ye bakacağız. Gördüğünüz üzere burada Select Box'ı açtığımızda yeni bir CSS'li bir Select Box geliyor. Bu bir paket aslında, Select2 diye bir paket. Bunu nasıl kullanacağımıza bakacağız. Gördüğünüz gibi seçtiğimde mesela yazabiliyorum. Select, mesela seçenek 1 yazdım. Direkt çıkıyor. Hani aramalı select box nasıl yaparız? Hem bunu görmüş olacaksınız. Burada da çoklu var. Hem Türkiye, Almanya seçtik diyelim. Böyle etiket kullanırsanız mesela bir blog yazısı yaptınız diyelim. Etiket koyacaksınız. Bunu bu select 2 kullanarak yapabilirsiniz. Bir de mesela biz kendimiz etiket koyacaksak. Mesela burada seçtiklerimizi varsayalım. Bir de kendimiz deneme diye bir tane ekstra bir tag koyacağız. Bunu da yapamıyoruz onu. Bunu da yapılmıyor. Bu aramalı olan. Bunu da eklemeli. Gördüğünüz gibi eklediklerimizi de buraya yazdırdım. Şimdi bu örneği nasıl yaparız? Buna bakacağız. Hemen başlayalım. Şimdi ilk önce bir tane select2 CSS'imize ihtiyacımız var. Bunu Select 2'nin kendi sitesinden de indirebilirsiniz. Buradan videoyu durdurup da bakabilirsiniz. Bunu importlamanız gerekiyor CSS'ini. Yoksa tasarım bozuk gelir. Bir de Bootstrap kullandım ben. Yani biraz daha güzelleştirmek adına. Burada jQuery'miz var. Gene Bootstrap'ın kendi şeyi var. Ama önemli olan select2 JS. Bu JS bize ihtiyaç var. Çünkü bu select2 jQuery ile çalışıyor diye hatırlıyorum ama dur bir deneyelim. Emin olalım. Evet, jQuery ile çalışıyormuş. Onu görmüş olduk. Yani jQuery'ye de ihtiyaç var. Bunu bilin. Bootstrap'a gerek yok bu arada. Sadece ben güzelleştirmek için koydum Bootstrap'ı. Hemen başlayalım. Select 2 örneklerimizde birinci örneğimiz basit select. Nasıl kullanabiliriz? Buna bakacağız. Gördüğünüz gibi bunu kaldırdığımızda normalde bizim select'imiz var. Hani bu her zamanki bir select box, normal bir select box. Ama bunu ID tanımlayıp veya bunu aynı şekilde class'ta da kullanabilirsiniz. Bunu aşağı geliyorum. Ben ID'yi tanımladığım için ID'yi JavaScript kısmına buraya bir tane select 2 açıyoruz. Bu select 2'nin içine buraya ID'mizi tanımlayıp kullanıyoruz. Bunu yazmazsak, bunu oluşturmazsak normal select box çalışacak. Hani bizim select 2'miz çalışmayacak. Bunu açtığımızda da, aktifleştirdiğimizde de select 2'nin JS'ini kullanıyor.
oluyor. Gördüğünüz gibi direkt select2 çalışmış oluyor. Bu üstüne basıyor aslında. Yani burada normalde select hala duruyor. Sadece bunun üstüne bizim seçeneğimizi koyuyor. Bunu da seçtiğimizde aslında bunun içinde tetikliyor kendi arasında. Bu şekilde veriye erişebiliyoruz. Bunu mesela bunun kendi dokümantasyonuna baktığınızda burada mesela false dediğimizde şurada mesela seçtim. Bunu silemiyorum. Ama bunu true yaparsam buradan mesela bir tane seçtim. Gördüğünüz gibi çarpı çıkıyor. Buna basıp sildirebiliyoruz. Bu şekilde özelliği oluyor. Dokümantasyonuna bakarak bunun birden fazla özellikleri var. Bunları inceleyebilirsiniz. Ona göre buraya yerleştirebilirsiniz. Burada da bir seçenek seçin dediği de şurası. Direkt buradaki yazı. İkinci örneğimize geçelim. İkinci örneğimiz çoklu seçim. Bunda normal gene select box kullanıyoruz ama farklı olarak multiple kullanıyoruz. Normalde bunu çalıştırmasaydık normal bizim select multi select'imizde şöyle seçebiliyorduk hatırlarsanız. Bunu ben ID'yi tanımlayıp select2 kullanacağımı belirtiyorum. Bunda da aynı şekilde gene bunun gibi çalıştırıyoruz ama tek farkı burada hemen bir bakalım. Mesela ben geldim. 3 tane, maksimum 3 tane seçebildiğimi söylüyorum. Dördüncüsüne izin vermiyor gördüğünüz üzere. Bu maksimumu. Eğer bunu kaldırırsak gördüğünüz üzere sınırsız seçebiliyorum artık. Artık sınırsız seçebiliyorum. Hani limit koyacaksanız bunu kullanabilirsiniz. Bu da ekranda çıkacak mesaj kısmı. Şöyle bir yapalım. Gördüğünüz gibi en fazla 3 seçim yapabilirsiniz diye mesajını verebiliyor. Bunda da nasıl çalıştı derseniz de bu select2 ne fark var derseniz şuradaki multiple. Bu multiple olduğu için öyle. Diğer bir örneğimize geçelim. Bunda gene aynı şekilde çalışıyor. Multiple çalışıyor ama bunda fark olarak tek özelliği veriyoruz. Gördüğünüz üzere bununla aynı. Sadece buraya tek true yapıyoruz. Bu tek true yaptığınız an bu istediğiniz kadar ekleyin. Kendiniz de ekleyin. Otomatik böyle kendi verilerinizi de koyabiliyorsunuz bu etiketin içine. Bu tek true'yu aktif ederek oluyor. Burada clear'ı koymazsanız bunları silemezsiniz. Ben buraya şu an true koydum. Bunu false yapsaydım mesela bastım diyelim. Gördüğünüz gibi silemeyecektim. Hani koyduklarımı silemeyecektim. Bunun dokümantasyonunda bakabilirsiniz. Hani başka neler ekleyebilirsiniz gibisinden. Bunun Ajax'lı halleri de var. Ajax isteği atarak da çalışıyor. Onlara da bakabilirsiniz. Hani videosunu isterseniz yorumlarda belirtin. Ajax'lı halinde çekerim.
Bunu göstermeme gerek yok herhalde ama gene biz biraz göstereyim. Bu da ekranları, sonuçları basmak için şöyle göstereyim. Şimdi mesela burada normal simple'da direkt seçilen option hangisi ise onun text'ini jQuery ile basıyoruz. Hani pushluyoruz result'a. Ben bunu array tanımladım. Bunun içine verilerimizi yolladık. Seçtiklerimi göstermek adına. Bunda normal, yani tekli de hangi select seçtiyse, select box'tan option'u seçtiyse onun yazısını alıyor. Multi'de for each atmamız gerekiyor. Çünkü birden fazla seçtiğimiz için hani değer varsa, seçili bir değer varsa multiple'nin içine pushluyor o seçilenleri. Burada gördüğünüz gibi seçilenlerin yazısını pushla bu array'in içine. Pushladıklarını da birleştir, virgülle birleştir. Result'a pushla oluyor. O da şu. Hani şurada virgülle birleştirerek bu şekilde yan yana koymuş oluyor. Tek veriymiş gibi. Tekte de aynı şekilde gene for each atıyoruz. Var mı değer kontrol ediyoruz. Varsa, birden fazla veri varsa seçtiğimiz veri çalıştırıyor. Bunda da gene bir array'e pushluyoruz bu seçilenleri, yazılarını. Sonra gene virgülle birleştirip burada bizim result olan array'ımıza pushluyoruz. En sonunda bu result'un değerli içi boş değilse de bütün hepsini yazdıracağız. Gördüğünüz gibi HTML'e yazdırıyor result join yaparak. Şu BR ile birleştirerek o resultları. Bundan sonra yoksa da zaten henüz seçim yapılmadı diye uyarı veriyor. Bunları yaptıktan sonra da en son bu fonksiyonumuz çalışmış oluyor. Bunu da ekrana basmak için de tümünü şöyle, yani dinlemek için de change yapıyor. Bunu fonksiyona koyduk ki hani bunlarda bir değişiklik olursa otomatik tekrarlasın, hani bu yazdırmayı tekrarlasın diye. Gördüğünüz gibi otomatik bunu da çalıştırıyor. Ben mesela artık buraya bir tane daha eklediğimde otomatik hemen fıt diye koyuyor. Bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.